Amerika Birleşik Devletleri'nin Boston kentinde bir maraton sırasında gerçekleşen bombalı saldırılar Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik ve uluslararası politikaları açısından yeniden çeşitli tartışmalara ortam hazırlayacağı benziyor. Zira gerçekleşen saldırılarla Amerika Birleşik Devletleri'nin aynı zamanda 11 Eylül saldırılarını çeşitli şekillerde birleştirme, bunun iki saldırı arasında bir benzerlik kurma çalışması Amerikan basınında yansımış durumda. Öncelikle saldırının niteliğine bir değinmekte fayda var. Amerika Birleşik Devletleri'nin Boston kenti geleneksel olarak düzenlenen bir maraton koşusuna her yıl yaklaşık bu zamanlarda sahne oluyor. Yine böyle bir koşu sırasında özellikle de profesyonel atletlerin koşularını tamamlamasının hemen ardından iki ayrı bombanın patlamasına istinaden 130 küsur kişinin yaralandığı, bu çünkü çeşitli kaynaklara göre 130 ile 135 arasında değişiyor. Aralarında 8 yaşında bir çocuğun da bulunduğu 3 kişinin de öldüğü açıklandı. Bu yaralıların 17'sinin durumunun da oldukça ağır olduğu söyleniyor. Bu saldırının tabii ki elim tarafı. Bu saldırı neticesinde Amerika Birleşik Devletleri'nde bir de politik tartışma başlamak üzere gibi görünüyor. Acaba tekrar 11 Eylül güvenlik öncelikli bürokrasi ön plana çıkacak ve bu politikalar uygulanacak mı? Genel olarak Amerikan basınının yansıttığı konular bu işin 11 Eylül'e benzemeye çalıştığı yönünde. Örneğin Washington Post gazetesinde görgü tanıklarına dayandırılarak değerlendirilen haberlerde görgü tanıklarının da 11 Eylül'deki hatıralarım canlandığı nevinden ifadeleri mevcut. Ancak diğer taraftan bakıldığında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'nın yaptığı ilk açıklama hayli dikkat çekici bu noktada. Çünkü Amerikan Başkanı Obama bir saldırı gerçekleşti. Bu saldırının mesulleri nerede olursa olsunlar bir kişi veyahut bir grup Amerikan adaletinin sert yüzüyle karşılaşacaklardır ifadesini kullandı. Bu Amerika'nın kararlılığını gösteren bir açıklama. Yalnız bununla birlikte Başkan Obama aynı açıklamada şunun da altını kalın çizgilerle çizdi. Yaptığı açıklamada Obama bu konuda kimin ne şekilde saldırıda bulunduğunun tam olarak henüz anlaşılmadığını, buna istinaden de bir ön kabulle hiçbir şekilde ön yargılı davranılmaması gerektiğini söyledi. İsminin açıklanmasından imtina gösteren Beyaz Saray yetkilileri de bir bombalı saldırının aynı anda iki ayrı bomba kullanılarak yapılmasının terör eylemi olarak değerlendirilmesi gerektiği görüşünde birleşiyorlar.
Boston polisinde görev yapan ve soruşturmayla alakalı vazifelendirilen Ed Davis adlı polis komiseri de yaptığı açıklamada bu saldırının terör saldırısı olduğunu söylemek şu anda mümkün değil. Ancak gerçekleşen olaylar neyin ne olduğunun anlaşılması noktasında bize ipucu veriyor diye adeta kamuoyunu da yönlendirir vaziyette bir açıklama yaptı. Bununla beraber Amerikan Senatosu İstihbarat Komitesi Başkanı Dianne Feinstein yaptığı açıklamada basından yapılan okumalarla bu saldırının bir terör saldırısı olduğu düşüncesini beraberinde ortaya çıkardığını, ancak nihai kararın resmileşmiş raporlardan sonra ortaya çıkabileceğini ifade etti. Dolayısıyla bu örneklerden de görüldüğü gibi Amerikan güvenlik ve istihbarat bürokrasisinde saldırının bir bombalı saldırının bir terör olayı olduğu noktasında bir durum söz konusu, algılama durumu söz konusu. Fakat bu durumun tam manasıyla terör saldırısı olduğunu ifade edebilmek için de öyle tahmin ediyorum ki Obama'nın açıklaması da bu noktada etkili olmuştur. Net raporların elde edilmesini bekliyorlar. Bu minvalden bakılacak olursa eğer Amerika Birleşik Devletleri 11 Eylül saldırılarından sonraki Oğul Bush döneminde göstermiş olduğu politik reaksiyonu göstermemeye imtina ediyor. 11 Eylül'de ne olmuştu? Saldırıların hemen ardından zaten daha önce de kurgulanan şeytan ekseni, Axis Evil diye tabir ettikleri Amerikalıların şer ekseni veya şeytan ekseni olarak Türkçe'ye çevrilebilecek grupların Amerika ile beraber olmadığı, terörle mücadele konusunda da George Bush'un West Point'te yapmış olduğu açıklamaya istinaden ya bizimlesiniz ya da onlarla diye bir adeta öteki kavramı yaratılma yoluna gitmişti. Obama'nın bu stratejiyi ve politikayı izlemeyeceğini şu anda söyleyebiliriz yaptığı açıklamalarda. Dolayısıyla varılan neticede Amerika Birleşik Devletleri bir terör saldırısına muhtemelen maruz kaldı. Bomba patlaması bunu gösterir, en önemli delil. Fakat Amerika Birleşik Devletleri gerek içinde bulunduğu ekonomik durum, gerek de özellikle Suriye'de gerçekleşen ve muhaliflere silah gönderme göndermeme yolunda derin tartışmalara yol açan politikaları neticesinde eğer kaynaklar, yani bombalı saldırının failleri Orta Doğu kökenli olsa bile geniş çaplı bir operasyona pek de sıcak bakmayacağı yönünde görüş belirtilebilir. Bunun iki tane temel sebebi mevcut. Birincisi Amerika'nın içinde bulunmuş olduğu ekonomik durum. 11 Eylül öncesi dönemle kıyaslanacak olursa eğer Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisi düzelme eğilimine girmiş durumda.
Obama muhtemelen bu durumu bozmak istemeyecektir. Zira geniş çaplı yürütülecek bir cephe savaşı Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomisini ciddi tekrar sıkıntıya sokabilecek bir faaliyet olacaktır. Bunun dışında Obama'nın tekrar ve sürekli kullanmaya çalıştığı bölgesel problemleri bölgesel müttefikleriyle halletme çalışması. Buna da Amerikan literatürüne zaten İngilizce tabirle leading from behind, Türkçe'ye de geriden idare etme şeklinde çevrilebilecek bir şekilde geçti Amerikan siyaset literatürüne. Bunu da bölgesel müttefikleriyle burada tespit edilen şahısları, Orta Doğu'da tespit edilmesi muhtemel olan şahısları takip edeceğini söylemek mümkün. Netice olarak Amerika Birleşik Devletleri evet topraklarında yeniden bir terör saldırısına maruz kalmış olma ihtimali çok yüksek. Ancak sonuçları itibarıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin genel Obama döneminde izlediği politikalar itibarıyla muhtemel bir operasyon bile sadece o grupların bertaraf edilmesine yönelik bir operasyon olacaktır. Geniş çaplı bir savaşa sebebiyet verebileceği düşüncesi daha geri planda kalan, daha düşük yüzdeli bir düşünce olarak kalmaya devam edecektir.